Herkese selamlar. Kendimce küçük bir canlı yayın tecrübesi yaşamak istedim. O yüzden dün biraz bilgi vermiştim çok kişiye ama yetişemedim, kusura bakmayın. 5 dakikalık rötar oldu. İlk canlı yayın deneyimim. O yüzden yanlış bir şey olursa lütfen kusura bakmayın. Biraz sorularınıza yanıt vermek isteyeceğim. Yanı sıra da bahar ve yaz ayı programlarımızı birlikte kararlaştıralım istiyorum. Kolay gelsin demiş Rahman Bey. Çok teşekkür ederim. Şimdi canlı yayın prosedürü nasıl bilmiyorum ama sanırım bu size duyuru olarak geliyor. Ondan sonrasında da yavaş yavaş katılımlarınız oluyor. Dün özellikle de canlı yayına katılanlara güzel bir sürprizim olacak demiştim. YouTube kanalında 10.500'e yakın takipçimiz var. Kanalımızdaki takipçi sayısı aslında kendi ilgi ve bilgi alanımıza göre oldukça iyi. Biraz daha YouTube kanalında artık farklı içeriklerle sizlerle olmaya çalışacağız. Kamerada da nereye bakacağım konusunda çok emin değilim. Sanırım şuraya bakarsam çok daha rahat olacak. İçeriklerimiz biraz daha aslında bilgi odaklı ama sizlere de fikir verip sizlerin de etkileneceği ve bu fikirlerle yola çıkabileceğiniz güzel konular olacağı düşüncesindeyim. O yüzden içeriklerimiz biraz esprili, biraz eğlenceli, biraz bilgi odaklı olacak. Dünya genelinde aslında hepinizin her zaman kullanacağı ve hayatınıza fark yaratacak şeyler olacak. Haliyle biliyorsunuz ki Didem Özkan Beauty'de ağırlıklı erkek misafirlerimize hizmet veriyoruz ama hanımefendileri de ağırlamıyor değiliz. Bu anlamda yapmış olduğumuz hizmetler ve detaylarını sosyal medya hesaplarımızdan da çok rahatlıkla görebilirsiniz. YouTube kanalımızdaki içerikler de zaten fazlasıyla dolu ve yoğun. Tabii ben bu arada şu an yayını kaç kişinin izlediğini görebiliyor muyum? Bilmiyorum ama çok fazla da şeye dahil olamıyorum sisteme, ne var ne yok. Biraz bunları çözmem lazım. Evet, WhatsApp'tan bildirebiliyormuşuz. Sohbet mesajlarını açabiliyormuşuz. Evet.
Aslında şöyle bir şey istiyorum. Bir gün uygulama odamda tam zamanlı bütün günü nasıl değerlendirdiğimizi, nasıl geçirdiğimizi görün istiyorum. Çoğu zaman merak ettiğiniz şeylerden biri uygulamaları nasıl yapıyoruz, uygulama prosedürlerimiz neler diye. Önümüzdeki günler içinde böyle bir plan yapacağım. Eğer bu yayının altında yayını kapattıktan sonra merak ettiğiniz şeyler olursa yazabilirsiniz. Yaklaşık bir 5 dakikayı doldurduktan sonra kapatacağım zaten. Bir deneme yayını da diyebilirsiniz buna. Zaman damgaları, katılımcılar var. Sohbet bence. Tabii kaç kişinin katıldığını ya da kaç kişinin izlediğini nereden görebilirim onu bilmiyorum. Yönet demiş, burada bir alan var. Canlı yayın 3-4 dakika. Okey. Ay Görkem, çok teşekkür ederim. Tek izleyen sensin. <laughs> Olsun. Bu bir deneme. Bir de 5 dakika gecikmişim. Esas sıkıntı bu. Verdiğim ve söylediğim zamanın dışında. Haliyle yoğun program olunca dakikaları, saati hiç fark etmiyorum bile. Kusura bakmasın artık sonrasında gören olursa da. Evet. Yaklaşık 30 saniye sonra kapatacağım zaten. Görkemciğim, İstanbul'da mı yaşıyorsun? Bari seninle sohbet edelim. İzliyorsan yayını. Hala devam ediyorsan ya da. Belki YouTube'da viral olur. Kendi kendine canlı yayın <laughs> yapan kadın diye. Daha fazla bilgiye bakalım. Ne demiş? İpuçları vermiş. A ipuçları, yayın ipuçları var. Bu arada şöyle göz çevremi de toparlayayım. Hayır, orada yaşamıyorum demiş. İstanbul'a geldiğinde beklerim. Mutlaka. Evet, 5 dakikamız oldu. Çok teşekkür ediyorum hepinize.